Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir ve harika bir haftaya başlamışsınızdır diye umuyorum. Yine birbirinden güzel sorular hazırlamışsınız. Ben de hepsini topladım, bir araya getirdim. Tek tek bugün cevaplayacağım. Saçlarımın kusuruna bakmayın. Deniz tuzu diye bir sprey varmış. Saçım hafif böyle bir kabarık olsun istedim. <laughs> Bu hale geldi. Çok fazla oldu. O yüzden bugün bununla idare edeceğiz. O zaman hazırsanız sorulara ben başlıyorum. Ofis açtım, stajyer almak zorunda mıyım demiş. Arkadaşlar hayır, stajyer almak zorunda değilsiniz ama derseniz ki ben birilerine katkı sağlamak istiyorum, öğretmek istiyorum. Bunun yanı sıra iş yükümü de hafifletsin istiyorum derseniz liseden de üniversiteden de stajyer alabilirsiniz. Üniversite stajyerlerine bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Lise stajyerlerine de şu anki güncel rakamı sanırım asgari ücretin 3'te 1'i kadar hatırladığım kadarıyla. Siz onu kontrol edersiniz. Yanlışlık olmasın. Ödemesini yapıyorsunuz. Bunun dışında herhangi bir şey yapmıyorsunuz. SGK'larını da okul zaten kendileri tarafından yapıyor. Ne zamana kadar yalnız çalışabilirim? İkinci sorumuz. İstediğiniz kadar yalnız çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ama derseniz ki iş yüküm çok fazla, yetişemiyorum, benim yükümü hafifletecek, bana destek olacak birileri lazım derseniz o zaman çalışabilirsiniz. Üçüncü soru arkadaşlar. Ortak almak iyi mi? Arkadaşlar eğer çıkarlarınıza hitap ediyorsa, ikiniz de aynı şeyi istiyorsanız, aynı çıkarları gözetiyorsanız, bir yerde uyuşma sağlıyorsanız, bir yerde anlaşabiliyorsanız bunlar çok önemli. Çünkü anlaşmazlık olduğu durumunda ortak çıkarlarınız bu sefer zedelenebiliyor. Ben ortak almadım ama ileride olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Şu an için düşünmüyorum. Şöyle düşünün, eğer bir ortağınız olursa her şeyi danışmak zorundasınız. Her şeyi sormak zorundasınız. Çünkü her şeyden bilgi sahibi olmak zorunda. Bu sadece küçük bir örnek. Ama diğer türlü öyle bir zorunluluğunuz yok. Çünkü tek cevap verdiğiniz kişi, tek hesap verdiğiniz kişi kendiniz. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Dördüncü soru. Şubeli mi olmalıyım, acente mi olmalıyım? Arkadaşlar bu az önceki hesap verilebilirlik gibi bir şey. Öyle düşünün. Yani ortaklık gibi bir şey. Şube demek ortaklık demek. Öyle düşünebilirsiniz. Çünkü aranızda bir bağ var. Neticede siz o şubeye, o kuruma hesap vermek zorundasınız. Bir işlemi yanlış yaptığınız zaman onlara haber vermek zorundasınız. Düzeltme işleminizde yine bilgi sahibi. Komisyonunun tamamı sizin değil, belirli bir kısmı sizin ve kendi isminiz altında çalışmıyorsunuz. Ama derseniz ki yine de ben bunun hepsini kabul ediyorum, yapabilirsiniz. Bana sorarsanız benim size tavsiyem kendi adınız olsun. Kendi paranızı kendiniz kazanın. Komisyonunuzu bölüşmeyin. Kimseden bir para beklemeyin. Sigorta şirketi direkt sizin hesabınıza yatırsın. Sizi tanısın. Başkasını değil.
Bunun dışında zaten devlete bir sorumluluğunuz oluyor. En azından bu sorumluluğu iki tane kuruma yapacağınızı, yani devlete ve acenteye yapacağınızı şube olarak acente olursunuz. Sadece devlete vergilerinizi ödersiniz ve devam edersiniz. Üstelik zaten genç yaşta açtığınız zaman, örnek veriyorum 30 yaşından küçüklere belirli indirimler oluyor. Yani en azından bunların da avantajı olmuş olur. Ya da şubelerin belirli koşulları oluyor. Bana şu kadar lira teminat mektubu vereceksin. Aylık şu kadar lira muhasebe ücreti ödeyeceksin. Bunları da sağlamış oluyorsunuz. Kendi muhasebenizi kendi tutmuş oluyorsunuz gibi. Beşinci soruyu soruyorum. Şahıs olarak mı açılmalıyım, limited olarak mı açılmalıyım? Arkadaşlar eğer çok büyük sermayeyle bu işe girmiyorsanız sigorta acentesi olarak şahıs olarak açılabilirsiniz. Daha az masraflı, daha az defter tutuluyor. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ama derseniz ki hayır ben biraz daha kurumsal görünmek istiyorum. İlk günden de olsa kurumsal görünmek istiyorum. XYZ limited şirketi olarak görünmek istiyorum derseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şahıs olarak açıldım, limited olarak düzenletebiliyorum. Ya da çok büyüdüm, anonim şirkete bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum size. Öncelikle en minimumdan başlayın, sonradan yükseltebilirsiniz. Bu 6. soru oluyor. Giderlerimi arttırdığımı ya da azalttığımı nasıl anlarım? Yani kişi diyor ki ben bir harcama yapıyorum, bir masraf yapıyorum ama ben bu masrafı yaparken nasıl takibini yapacağım? Arkadaşlar zaten muhasebeciniz sizin için bunu yapıyor. Ama size tavsiyem ön muhasebenizi kendiniz yapın. Yani giderleriniz, fişleriniz sizin kontrolünde olsun. Bunun dışında yaptığınız harcamalar, faturalar, slipleriniz, bunların hepsi sizin kontrolünüzde olsun. Zaten artık hepimiz internet bankacılığı kullanıyoruz. Orada günlük olarak yaptığınız masrafları bir Excel tablosunda tutup, işte örnek veriyorum. Bugün ayın 6'sı, 6 Haziran'da ben 100 liralık alışveriş yapmışım. İşte şuna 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 harcamışım. Sonra da ayın 30'u geldiği zaman, 31'i geldiği zaman siz hepsini toplarsınız. Bir bakarsınız ki bu ay ne kadar masraf yapmışım? 20 bin lira bir masrafım olmuş. Örnek veriyorum. Ya da bir bakmışsınız Haziran ayında 20 bin, Temmuz ayına gelmişsiniz ama bu masrafları dikkate alarak kontrol ederek gittiğiniz için Temmuz ayında örnek veriyorum 20 değil de 15 harcamışsınız gibi. Yani ön muhasebenizi kendiniz tutarsanız giderleriniz, gelirleriniz, bütün kalemlerinizi kendiniz öğrenebilirsiniz. O zaman da yaptığınız masrafların çok mu olduğunu, az mı olduğunu, ne harcadığınızı, fatura mı ödediğiniz, kişisel harcamalarınıza mı masraf yaptığınızı öğrenmiş olursunuz. Yedinci soru diyor ki bizi sizin gibi başka dallarla da ilgilenen birileriyle tanıştıracak mısınız? Yani kişi diyor ki örnek veriyorum siz bugün sigorta acentesi olarak bizlere bu konuda destek oluyorsunuz ama bu kanalda biz belki bir eksper görmek istiyoruz. Bir belki değer kayıplarıyla alakalı Ya da onarım şirketleriyle alakalı bir konuşma da dinlemek istiyoruz. Ya da onlara da sorularımız oluyor. Arkadaşlar onu şöyle yapabiliriz. Hangi konuda merak ettiğinizi, örnek veriyorum bankacılık alanında mı merak ediyorsunuz, sigorta alanında mı merak ediyorsunuz, giderler, hasarla alakalı mı merak ediyorsunuz ya da bir sigorta şirketinin genel müdürlüğünde çalışan birilerine mi sorularınız var? Bunların hepsini tamamen toparlar ve bana bu şekilde iletirseniz ben de kimi çağıracağımı öğrenmiş olurum. En azından sizin de hangi sorularınız olduğunu da öğrenmiş olurum. O şekilde halledebiliriz. Son sorumu soruyorum. Bunu bana sormuş. Demiş ki siz neden sigortacı oldunuz? Ben ticaret lisesi mezunuyum. Ticaret lisesinde de belirli dallara geçiş yapabiliyorsunuz. Çünkü Anadolu Lisesi değilsiniz, düz lise değilsiniz. O yüzden ileri bir düzeyde düşünebileceğim bir durum yoktu. Banka ve sigorta bölümünü tamamen hocamın tesadüf eseri seçmesi üzerine oldu. Benim hocam Trakyalıydı. Özlemciğim seni çok güzel bir yere göndereceğim, çok yakın bir yere göndereceğim dedi. İstanbul'a 2 saatlik bir yere gönderiyorum seni dedi. Kırklareli bankacılık ve sigortacılık bölümünü seçmemi istedi. Çünkü o kadar uzağız ki, o kadar ilgilenmiyoruz ki inanın ticaret liselilerinin çoğu da böyle. Çünkü bizler genelde meslek öğrenmek üzerine okuyoruz. Ben muhasebe öğrendim. Bir yıl muhasebe için staj yaptım. Ve ben asla muhasebeci olamam dedim. Çünkü inanılmaz zor, inanılmaz evrak yükü, iş yükü ve hep ofistesin. Ofiste olmazsan bile evrak toplamaya çıkıyorsun. Sürekli kanun değişiyor, sürekli bir bilgiler değişiyor ve ben bunu sevmediğimi gördüm. Ama bugün sigorta alanında yeni bir gelişme oluyor. Ben bunu merak ediyorum. Yani o gün anladım ki ben zaten muhasebeyi sevmiyorum. O yüzden hocama dedim ki peki bankacılık ve sigortacılık olsun. Banka ve sigorta alanında ise sigortayı seçmem için öğretmenlerimiz geldi, hocalarımız sınıfa. Arkadaşlar dedi ya bankayı ya sigortayı seçeceksiniz. İkisinden biri, ikisi olmaz dedi. Biz o anda karar vermek zorundaydık. Ben de kendi kendime dedim ki Özlem, sen bu okuldan mezun olduğunda sigorta acentesi, sigorta ofisi açabilirsin ama mezun olduğun gibi bir banka açamazsın. Dedim ki kendi kendime evet Özlem, o zaman sigortacılığı seçeceksin. Sonradan bankada da staj yaptım. Üniversite stajımı da bankada yapınca bir devlet bankasında yaptım. Sadece arkadaşlar tabii stajyer olduğunuz için öyle ama yani muhasebecilikten hiçbir farkı yok bankacılığında. Bunu da görünce anladım ki sigortacılık benim için paha biçilemez, mükemmel, eğlenceli bir sektör. Ayrıca o gün mezun olduğum zaman bunları oturup sizlerle paylaşacağımı bilmiyordum. Bugün deneyimlerimi paylaşmak, neden sigortacı olduğumu paylaşmak, bu benim için çok güzel bir şey. Ama ben bugün kendi içimden söylüyorum. Tabii bu herkesin kendi fikri ama ben 9-5 çalışıp da hafta sonum tatil olsun insanı hiçbir zaman olmadım. Bugün bile kendi işim olduğu içindir tabii mutlaka ama pazar günü çalışabiliyorum, bilgisayarımı alıyorum, gidiyorum başka bir yerde çalışabiliyorum. Ya da ne bileyim gecenin bir yarısı beni arayıp benden Bir konuda yardım istedikleri zaman yardımcı oluyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Ama ben bugün bir muhasebeci olsaydım, bir bankacı olsaydım bu beni memnun etmeyecekti ya da ben mezun olduğum gibi bir banka açamayacaktım. Dolayısıyla o yüzden sigortacı oldum ve çok memnunum. Yani bu işi de sonsuza kadar yapabileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar sorularınız bu şekilde. Yine sorularınız olursa bana söylüyorsunuz. Yine yanıtlıyoruz. Arkadaşlar bunu dile getirmek istemiyorum ama kanalda maalesef ki bu unutulabiliyor. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.